Üstün Dökmen, çocuk neye yarar? Çocuk kendisi için var olmalıdır, öncelikle kendine yaramalı, yaşı büyüdükçe kendi seçimleri doğrultusunda gelişmelidir. İnsan evladı gözünü dünyaya, bilincini varlığa açtığından beri genelde ben merkezci ola gelmiştir. İnsan uzun yıllar dünyanın evrenin merkezinde olduğunu zannetmiş, kendisini de dünyanın ortasına yerleştirerek canlı cansız her şeyin kendi emrinde olduğuna inanmıştır. Bu tavrın bir uzantısı olarak da yakın zamanlara kadar anne babalar ve yetişkinler çocukların kendi esenlikleri için ortaya çıktığı görüşünü benimsemişlerdir. Bu doğru mu? Ülkemizde ve dünyada çocukların işlevlerinin ne olduğu konusunda kimi doğru, kimi yanlış bir takım düşünceler vardır. Şöyle, çocuk ailesine ekonomik katkı sağlar. Bir dönem batıda, bizde ise geçmişte ve kısmen günümüzde çocuk bir iş gücü olarak algılanmış, mecbur kalmadan okula gönderilmemiş, çalışan bir eleman olması tercih edilmiştir. Erkek çocuk ailesinin bekasını sağlar. Eski çağlardan bu yana baba ocağını tüttürmek erkek çocuklara yüklenen önemli bir görev olmuştur. Özellikle bir dönem kırsal kesimde oğul sahibi olmak tarlada, kavgada büyük bir güç sayılmıştır. Anadolu'da hala şöyle denir. Bir köyde barınmak istiyorsan dört oğlun olmalı. İkisi deli, ikisi akıllı olmalı. Bu sözün anlamı delilerin etrafı sindirmesi, akıllarınsa işleri yürütmesidir. Söz konusu iki artı iki mantığını tarihte bekaya önem veren siyasi partiler de kullanmışlardır. Erkek çocuk devletin bekasını, kız çocuk ailenin konforunu sağlar. Tarih boyunca krallar ve padişahlar savaşta kullanabilecekleri erkek gücüne ihtiyaç duymuşlar, aileyi övmüşler, kadınların çok çocuk doğurmasını istemişlerdir. Bu arada kız çocuklarsa nice anne baba tarafından şimdinin ve geleceğin bir konfor aracı olarak görülmüştür. Kız çocuklardan öncelikle ev işlerinde annelerine yardım etmeleri istenir. Kızı olanlara üzülmesin diye kız iyidir, yaşlılığında sana sahip çıkar derler. Yani bir anlamda eğer kızın varsa yaşlılıkta hasta bakıcın hazır demek isterler. En iyi ihtimalle yetişkinler çocukları evi şenlendirecek küçük maskaralar olarak görürler. Yukarıda çocuklara atfedilen üç işlev, çocuğa değer vermeyen, sadece anne babaların ve yöneticilerin kendilerini düşündükleri bir bakış tarzının ürünüdür. Oysa bir çocuk doğmadan kendisine roller biçilmiş bir görevli olarak algılanmamalıdır. Çocuk kendisi için var olmalıdır, öncelikle kendine yaramalı, yaşı büyüdükçe kendi seçimleri doğrultusunda gelişmelidir. Profesör Doktor Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın çocuğun değeri konusunda yaptığı ve kitaplaştırdığı bir araştırması var.
Burada özetle ülkemizde çocuğa atfedilen değerler arasında ekonomik ve psikolojik değerlerin öne çıktığı görülmektedir. Çocuk her kesimde sevilmektedir ancak bazı sosyoekonomik düzeylerde aileye maddi katkı sağlayan bir iş gücü olarak görülmektedir. Araştırmanın ardından bu durum çocuğa yalnızca o olduğu için değer veren bir bakış tarzına doğru evriliyordu. Ancak ülkemizde son yıllarda ortaya çıkan ekonomik sıkıntılar ve gelecek kaygısı kanımca bu gelişmeyi ketledi. Cumhuriyetimiz pozitif bilime, tüm yurttaşlarına, kadınlara, özellikle çocuklara saygı duyan, değer veren bir idare şeklidir. Dünyadaki ilk çocuk bayramı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu tarafından ortaya atılmıştır ve bir kız çocuğunun elinden tutup toplum içinde gururla dolaşan ilk devlet başkanı da bu kişidir. Küçük ülkü yeni kurulan bir devlette çocuklara verilen değerin simgeleşmiş haliydi. İçinde bulunduğumuz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haftasında ve gelecekteki yirmi üç Nisanlarda bu ülkenin çocukları yirmi üç Nisan'ı ve Atatürk'ü unutmayacaklardır. Çünkü çocuklarına değer vermeyen toplumlar egemenliklerini ve geleceğe kalma ihtimallerini kaybederler. Üstün Dökmen.